İspanya, daha önce Deniz Piyade Birlikleri tarafından kullanılan M altmış A üç tanklarını emekliye ayırdı. Tanklar, kırk yedi bin avroluk açılış fiyatıyla açık arttırmaya çıkarıldı. Kısa bir süre önce İspanya, M altmış Patton kullanıcısı ülkeler listesinden çıktı. İspanyol Deniz Piyadeleri tarafından kullanılan M altmış A üç konfigürasyonundaki son tank, envanterden çıkarıldı. iki bin on yedi yılından itibaren yüz yirmi milimetre topa sahip V C R Dragon araçları lehine aşamalı olarak kullanımdan kaldırılan M altmış A üç tanklar açık arttırmaya sunuldu. Envanterden çıkarılan tanklar, birçok kişinin beklediği gibi Ukrayna'ya hibe edilmeyecek. Bunun yerine tanklar, her biri için yaklaşık kırk yedi bin avroluk açılış teklifiyle açık arttırmaya çıkarıldı. Teklifler yirmi altı Nisan'a kadar verilebilecek. İspanya'nın envanterden çıkardığı M altmış A üç, bin dokuz yüz yetmişlerde modernize edilmiş atış kontrol sistemi ile donatılmış bir tanktı. Tanıtıldığında modern gözlem ve hedef tespit cihazları da dahil olmak üzere gelişmiş yetenekleriyle dikkat çekiyordu. Halihazırda Türkiye ve Yunanistan'da M altmış A üç tanklarını aktif olarak kullanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki M altmış A üç ve M altmış D M tankları, Türk Savunma Sanayi tarafından modernize ediliyor. Modernize edilen tanklara gelişmiş atış kontrol sistemi, lazer ikaz alıcı sistem, aktif koruma sistemi, ilave zırh ve uzaktan komutalı silah sistemi gibi unsurlar entegre ediliyor.